PKX'de oynayacağız. Yanında da ben varım. En son 11 ay önce oynamışız ve uzun zamandır video gelmiyor çünkü Kadirler otele gitmişti.
Hadi başla başla. Başla başla.
Şimdi yarış yapacağız bir kere. Sonra Kadir'in evini göstereceğiz ve bitecek. Biz bunu 11 ay önce çekmiştik ama Kadir de ben de oyunu sildiğimiz için yeni bir şey oluşturduk. O yüzden ben yüzmeyi tercih ettim burada. Şu üstüne Hanife yazan benim zaten. Evet, şimdi ben 3. sıradayım.
Aa, ben dördüncü sıradayım. Ay nasıl bir parkur bu?
Ha, geri gittim ben. Beni ittiriyor bunlar, hiç sevmedim.
Ben sevdim. Çok kolay. Baksanıza. Bayağı kolay.
Arkadaşlar ben sonuncu oldum sanırım. Labirentte takıldım ben. Bunlar geçmiş, bitirmiş. Kadir'i görüyorum şu an, yanlış kapıyı seçti. Yine yanlış kapıyı seçti. Şimdi doğruyu seçti. Ben de Kadir'in tam olarak arkasındayım. Hatta şu an önündeyim.
Ne?
Şu an ikinci sıradayım sanırım. Evet arkadaşlar, ben ikinci oldum. Kadir yüzmeyi tercih etti. Ben de
Tercih etmedim, düştüm, yalan söylüyor.
Ha, işte Kadir düştü oraya. Düştüğü için.
Kadim dördüncü seviye olmuş, iyi. Güzel.
Benim de köpeğim var, adı Charles.
Benim Angela boklu bir isim koydum.
Değiştirebilirsin belki. Kaç kişi yarışmışız?
Hı.
Kadir sen dördüncü olmuşsun. Ben ikinci olmuşum.
Bir daha mı yarışsak?
Bence de çok çabuk bitti. Sonra Kadir'in evini gezelim.
Ömer abi sen
Sonra da benim evim. Aynen.
Bir yandan pop sesleri oluyor.
Aynen arkadaşlar, Kadir'e popit almışlar. Onu patlatıyorum. 6 kişi yarıştık herhalde. Ya da 7, 1, 2, 3, 4.
Bunu beğeneyim. Bunu beğeneyim, 17 saat.
4 kişi yarışmışız.
Bunları beğenmişim. Hani,
Aa, Yaren. Acaba benim sınıf arkadaşım olan mı?
Başlayalım. Ben başladım valla. Kalan gelsin. Daha 2 dakika olmuş.
Ben de geldim. 3, 2, 1, başla.
2, 1, başla.
Şu an birinci sıradayım ben. Ama her an ikinci sıraya düşebilirim. Çok sıkıntı bir şey bu.
Yarın yani adamın ismi sinir bozucu.
Aa, Kadir kazanacak. Arkadaşlar şu sopalar var ya, bu sopalar. Onlar beni ittiriyor. Sinir oldum.
Allah'ım arkadaşlar her gün parkur değişiyor. Bugün de bu gelmiş bu labirente. Ben hiç sevmedim şahsen. Seven var mı bilmiyorum ama ben hiç sevmedim.
Ben çok sevdim.
Kadir sevmiş.
Çok.
Bu arada videolarda çok ben konuşuyorum. Çünkü Kadir hiç konuşmuyor. Ne yapalım?
Abim konuşasım yok. Yazıktır günahtır.
Uy, uy, uy.
Sen hilesin ha valla.
Hile değilim Kadir. Şeylerin üstünden zıplıyorum, geçiyorum. Amaç o zaten.
Ne kadar kadın nasıl kaçıyorsun bana?
Bu. Değilmiş.
Bu.
Bu.
Koş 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 koş. Birinci oldum.
Ben de yine ikinci oldum.
Ayağımda sinek var.
Ben yine ikinci oldum arkadaşlar. Bu arada sizin de bu oyundan varsa aşağıya isminizi ve dörtlü bir tane kod var. Benim 8920 mesela. Biz kendimizinkini bırakırız açıklamaya.
Benim köpeğim acıkmış. Acıkmış.
Tamam, acıkmış. Kendi evimize gidelim. Orada zaten şey almıştık ya Kadir.
Ben almadım. Ne?
Hani aldık ya.
Ha benim
Mama kabı falan. İlk Kadir'in evine gidelim. Biz bir Kadir'in evine gidelim, gelelim. Bekleyin siz. Bay bay. Gezdireceğiz ilk.
3. Ha bir basılı.
2 3 2 1 hadi.
Evet arkadaşlar evime geldik.
Evet, şimdi sen beni takip et. Aynen. Burası çadır. Böyle küçük bir yer. Burada böyle şeyler. Bu kapının girişi. Burada şarkı söylemek için bir yer var ama şarkı söylenmiyor. Kadir gel gel.
Buldum.
Yanıma gel. Beni takip et sen. Burada bir tane uzay mekiği var. Ben bineyim. Aa bak.
Aa bırak nasıl ya? Nasıl yaptın sen?
Öyle.
Ana.
Şunu çarpı yapsana. Heh, tamam. Şimdi burada böyle bir tane süs var. Böyle dalgalanıyor. Şimdi gelin oturma odasına gidelim. Burası koridor, böyle aynalı bir şey koyduk şuraya. Şurası oturma odası. İki tane koltuk var. Bir televizyon var. Burası kedi odası. Kadir için.
Kalmışkan da yemek yedireyim şuna.
Yedir. Sonra gel gezelim.
Ha.
Gel hadi.
Ya.
Gel hadi. Gel beni takip et sen. Burası Kadir'in yatak odası. Bu arabalı yatak onun. Bu da benim.
Arkadaşlar şurada şey vardı. Neydi bu? Bir şey var. Ha şu koltuk.
Böyle işte ben de buraya oturayım. Hadi gel Kadir. Daha benim evimi gezdireceğiz. Beni takip eder misin?
Ben ne yapıyorum?
Bak burada Kadir yatıyor. Burada ben yatıyorum. Şurada televizyon var. Gelin. Burası da şey lavabo. Böyle.
Hadi gel. Geliyor mu?
Evet.
Burası mutfak. Kadir gelirse göstereceğiz size. Evet, burası, buradan yemek falan alıyoruz. Burada böyle bir şey var.
Burada elimizi yıkıyoruz.
Aynen, gel Kadir. Son olarak burası bilgisayar odası olacak. Kadir'in parası biraz birikecek. Buraya bilgisayar falan koyacağız. Evet, bitti. Şimdi benim evime gidelim.
Şimdi biz
Tamam, evet arkadaşlar, benim evim, gel beni takip et. Tam karşıda benim evim.
Aha, gördüm.
Biraz hızlı hızlı gidelim. Arkadaşlar biz benim evime gidip gelelim bir. Evet, geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, geldik.
Geldik arkadaşlar.
Burası benim evim. Böyle koltuk falan var. Böyle değişik bir şey var burada. Burada da şarkı söyleme yeri var ama küçük bayağı.
Aynen.
Burada da böyle bir koltukla sehpa var. Gelin şimdi. Burada yine Kadir'inki gibi bir şey. Bu da oturma odası. Küçük bir televizyon, sehpa falan var. Bu kedimin odası. İşte şey var, duş var. Gelmişken mamasını
Kalmış hemen de su içeyim.
ben mamasını vereyim. Gel Kadir, biz gezelim. Onlar geliyor sonra. Evet, yatak odasına gidiyoruz. Bu en baştaki Kadir'in yatağı. Şu tavşanla da benim yatağım.
Tavşanlığın yatağı sol kulağımıza baksanıza.
Bu Kadir'in dolabı. Bu da benim dolabım. Bu da Kadir'in dolabı. Gel Kadir. Burası şey banyo. Kadir'inkiyle neredeyse aynı. Gel Kadir. Çıkalım buradan. Şimdi şeye gidelim, mutfağa.
Efendim. Evet.
Evet arkadaşlar. Kadir'in annesi seslendi de. Burada böyle mutfak işte, normal bir mutfak. Gel Kadir. Burada da böyle bir dolap koydum. Neden bilmiyorum.
Burası ne?
Burası bilgisayar odası.
Yok.
Böyle. Şuraları daha süsleyeceğim.
Küçücük bir olsa zaten.
Koltuk falan koyacağım da. Yani param biraz az. Şimdi gel dışarı çıkalım. Bir tane fotoğraf çekilelim ve arkadaşlara veda edelim.
Elveda, sanki savaşa gidiyoruz.
Evet, gel Kadir benim evimin önüne. Ben açtım kamerayı. Hep seninkinden paylaşıyoruz.
İyi misin?
Evet. Kadir, açıyorum kamerayı, gel.
Hayır.
Ne oynuyor?
Çekiyorum Kadir, hazır mısın? Bir. Kadir bak, karakterin bana baksın.
Bakıyor zaten.
Dur bak, bekle bekle.
Hanife, Hanife, Hanife.
Tamam. Çektim. Arkadaşlar paylaşacağım ben. Kadir görecek orada. Size gösterir o. Tamam.
Paylaştın mı?
Dur, daha paylaşmadım.
Öyle yapacağım, ona koyak.
Bekle, daha paylaşmadım. Paylaştım. Evet arkadaşlar, burada oyuna yeni güncelleme geldi. Burada böyle fotoğraflarımız var. Bu benim <laughs> köpeğimle. Burada yine Kadir. Bu ben. Yine Kadir varmış burada. Böyle işte iki takipçim var. Beni takip edebilirsin. Bakın benim kodum bu. 89.
Ne yaptın?
Sen ne yaptın asıl?
Ne yaptın?
İlk Kadir'in koduna bakalım. Kadir'in kodu bu. Kadir yazıyorsunuz. 29657 yazıyorsunuz. Benim kodum da bu. Hanife 8920. Bir dahaki videoda
Görüşmek Bir daha şimdi olsak ama.
üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.